Özünde Kuzey Amerika fizyografisine sahip olan ve Britanya'nın deniz aşırı toprağı olarak Dominik Cumhuriyeti, Küba ve Haiti gibi ülkelerle deniz komşusu olan bu ülkenin nüfusu Afrikalılardan oluşuyor. Biliyorum, Türkler de yaşıyor mu ya da neden Türk adını taşıyor diye merak ediyorsunuz. Ama gerçeği söylemek gerekirse Turks and Caicos Adaları yaklaşık 100 yıldır Kanada'nın bir eyaleti olmayı istiyor. İnsanlar bu konuda birkaç farklı fikre sahip. Bazıları adaların kendi başına bir eyalet olması gerektiğini düşünürken belli bir kesimse herhangi bir Kanada eyaletine bağlanmayı istiyor. Velhasıl çok ilginç bir konuyla karşınızdayım ve cevaplayacak çok sorum var. Abone olup videoyu beğendiysen anlatmaya başlıyorum. Adaların ilk sakinleri büyük olasılıkla milattan sonra 500'den 800'e kadar Arawakan dili konuşan Taino halkıydı. Onlara basitçe yerli Amerikalılar diyebiliriz. Tahmin edebileceğiniz gibi Avrupalıların buraya ayak basmasıyla beraber birçok şey değişti. Fakat buna rağmen adalara gelen ilk Avrupalı'nın kim olduğu net olarak bilinmiyor. Bazı kaynaklar Kristof Kolomb'un 1492'de Amerika'ya yaptığı yolculukta adaları gördüğünü belirtir. Ancak diğer kaynaklara göre Turks and Caicos'a gelen ilk Avrupalı İspanyol denizci Juan Ponce de Leon'dur. İsimler değişmiş olsa da aslında değişmeyen tek şey her iki durumda da Avrupalıların yerli halkın yerini aldığı. Yanlarında getirdikleri hastalıklara yerli halkın bağışıklığı yoktu. Bu yüzden 17. yüzyılda yerli halkın soyunun tükendiği ifade edilir. 1600'lerin ortalarından itibaren Avrupalı tüccarlar yanlarında getirdikleri Afrikalı kölelerle bu topraklara yerleşmeye başladı. Açıkçası bunları söylerken içim acıyor olsa da haritalar ve tarihi bizlere gerçekleri söyleyen ender şeylerden birisi. Olaylara şu açıdan bakar mısınız? Avrupa'daki bir ülke Afrika'dan köle toplayıp Kuzey Amerika topraklarını sömürüyor. Gerçekten tüyler ürpertici. Velhasıl İngiliz-Fransız Savaşı yaşanırken Fransızlar 1783'te takım adaları ele geçirdi. Fakat daha sonra Paris Antlaşması'nın onaylanmasıyla birlikte bu topraklar bir İngiliz kolonisine dönüştü. 1799 yılında hem Turks hem de Caicos ada grupları Birleşik Krallık tarafından Bahamaların bir parçası olarak ilhak edildi ve aradan geçen 50 yıl içerisinde İngilizler köle ticaretini yasakladı. Bu olaylar aslında bize ülkedeki Afrikalı nüfusun nasıl arttığını anlatıyor. 1800'lerin sonlarına doğru adalar Jamaika kolonisinin bir parçası haline gelse de 1917'de Kanada Başbakanı Robert Borden, Turks and Caicos'ın Kanada'ya katılmasını önerdi. Fakat bu öneri İngiltere Başbakanı David Lloyd George tarafından reddedilene kadar adalar Jamaika'ya bağlı kalmaya devam etti. Ancak 1970'lerde Turks and Caicos'ın Kanada'ya katılma fikri tekrar gündeme geldi. Öte yandan diğer Britanya Karayip bölgeleri Birleşik Krallık'tan bağımsızlıklarını ilan etmişti. Haliyle onlardan aşağı kalmak istemeyen Turks and Caicos adaları 15 Mart 1973'te Kanada ile daha yakın ilişki kurmak için bir dilekçe sundu. Ekonomik açıdan zor durumdayken kendilerine daha yakın bir lokasyonda bulunan Kanada ile ekonomik ilişkiler kurmayı umuyorlardı. Kanada Parlamentosu Kanada ve Turks and Caicos adaları arasında daha yakın bir ilişkiyi araştırmak için adımlar atsa da hükümet bu projeye destek göstermedi. Haliyle bu teklif hiçbir zaman onay aşamasına gelemedi. Fakat Turks and Caicos'ta insanlar tekrar Kanada'nın bir parçası olma fikrini konuşmaya başladılar.
1980'lerin başında Turks and Caicos Adaları bağımsızlık için adımlar atmaya başladı. Fakat 2 yıl sonra yeni bir seçim yapıldı ve hükümet değişti. Bağımsızlık yerine Kanada'ya dahil olmak üzere çalışmalar yaptılar. Halkın %90'ı bu fikre desteklese de yine de sonuç alamadılar. 2014 yılında Turks and Caicos'un başbakanı Rufus Ewing, adaların Kanada'ya katılma fikrini yeniden gözden geçirme zamanının geldiğini düşündü. Hatta bu fikri gerçeğe dönüştürmek ve ilişkileri güçlendirmek için Kanada'ya gitti. Ziyaret dostane sohbetler, tokalaşma ve fotoğraf çekimleriyle dolu olsa da içi bomboştu. Çünkü Kanada geçmişte olduğu gibi şimdi de bu teklife sıcak bakmıyordu. Bu birleşme gerçekleşmiş olsaydı elbette kazanan Turks and Caicos halkı olacaktı. Çünkü güçlü bir demokrasiye ve yüksek yaşam standartına sahip bir ülkenin parçası olacaklardı. Kanada'nın kayda değer güçlü ekonomisi bu ülke için daha fazla iş fırsatı ve yatırım fırsatlarına yol açacakken Kanadalılar sadece sıcak kumsallara ve güzel plajlara sahip olacaktı. Ancak yine de olayı bu kadar küçümsememek gerekiyor. Çünkü bu adalar Kanada'ya devredilecek olursa ciddi bir turizm merkezine ve haliyle de gelire dönüşebilir. Fakat adaları Kanada sistemine entegre etmek oldukça pahalı bir süreç. Altyapıyı güncellemek, yeni hükümet pozisyonları oluşturmak, yeni anayasalar ve düzenlemeler kurmak gibi şeylerden bahsediyoruz. Tüm bunlar ciddi bir maliyet oluşturuyor. Ayrıca Turks and Caicos Adaları uzun zamandır yolsuzlukla mücadele ediyor. Mesela ülkede 2006 yılında yeni bir anayasa oluşturuldu ve Michael Misick başbakan oldu. Ancak sonrasında resmi bir soruşturma başlatıldı ve soruşturmanın sonucunda bürokratik yolsuzluk, idari yetersizlik olduğuna dair kanıtlar bulununca başbakan 2009'da istifa etti. Aynı yılın Ağustos ayında İngiliz hükümeti Turks and Caicos Anayasası'nın geçici olarak askıya alındığını ilan edip adalara bir İngiliz valisi atadı. Dolayısıyla bu durum birçok Kanada vatandaşını bu küçük adayla birleşmeme fikrine yönlendirdi. Açıkçası bu birleşme fikri Kanada'ya yarayan bir şey değil. Bu yüzden de hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum. Öyleyse gelelim herkesin merak ettiği şu soruya. Tarihinde hiçbir Türk izi olmayan bu ülkenin adı neden Türk ve başkenti neden Büyük Türk Adası'nda yer alıyor? Bunlara cevap verebilmek için ülkenin bayrağına daha yakından bakmamız gerekiyor. Gördüğünüz kaktüs bitkisi fesli kaktüs olarak bilinir. Bazı teorilere göre kaktüslerin tepesindeki kırmızı şey orada yaşayanlar tarafından fese benzetilmiş. Haliyle bu bitkiden yüzlerce olunca adalara Türk Adaları ismi verilmiş. Ancak bu teoride çelişen bazı şeyler var. Adaların tarihini anlatırken 1600'lü yıllara kadar uzandığını söylemiştim. Oysa Osmanlı'da fes kullanımı 1800'lerin sonlarına doğru başlamıştı. Öte yandan fesin Türklükle olan bağlantısını araştırdığımda çok değerli bir aksesuar olduğunu söylemek mümkün sayılmaz. Birçokları fesi Fas'tan aldığımızı söylese de Balkanlara ait olduğunu söyleyenler de var. Ancak şu bir gerçek ki fes, Osmanlı tarafından Fas'ın Fes adlı şehrinde üretilmiş bir kıyafettir. 1800'lerin ortalarına doğru Balkanlarda, Afrika'da, Orta Doğu'da kullanılmıştır. Bu sebeple kaktüsün üzerindeki şapkanın fese benzemesi nedeniyle adaya Türk adı konma olasılığı bana göre çok ama çok düşük bir ihtimal. Zira zamanlar bile denk düşmüyor.
Ancak öte yandan adalara bu ismin ne zaman verildiğini de tam olarak bilemiyoruz. Diğer bir olasılıksa Türk korsanları. Evet, Osmanlı'da Türk korsanları vardı ve merkezleri Cezayir'di. Küçük Murat Reis olarak bilinen Hollanda asıllı Türk denizci, bugün Kanada sınırlarında bulunan Newfoundland gibi Kuzey Amerika keşifleri yapmıştı. Öte yandan İzlanda ve İngiliz baskınları da vardı. Velhasıl 17. ve 18. yüzyıllarda adalara ulaşan Osmanlı'ya bağlı korsanlar nedeniyle buranın Türk adaları olarak adlandırılma ihtimali de mevcut. Hatta şu fikirle de destekleyebilirim. 1870 ve 1875 yılları arasında bölgenin bayrağını ay yıldızlı şekilde değiştirme fikri ortaya atılmış. Buradaki hilal Osmanlı ve Türkiye bayrağındaki benzer bir hilalken 3 tane yıldızsa başkente ev sahipliği yapan Grand Türk, Salt Cay ve Caicos grubunu temsil etmekte. Ancak bu öneri 7 Ağustos 1869 tarihli Birleşik Krallık Konsey emri ile çeliştiği için ne yazık ki reddedildi. Çünkü Birleşik Krallık'a ait deniz ötesi arazilerin bayraklarında hanedan arması bulunmak zorundaydı ve bu bayrakta hanedan arması bulunmuyordu. Öte yandan Kemal Hasan adında birinin bu adaları keşfettiğini de okudum ama resmi bir şey bulamadım. Eğer bu konu hakkında bilginiz varsa lütfen yorumlara yazın. Gerçeği söylemek gerekirse Türkiye ve Türk coğrafyasından çok uzakta bulunan Karayipler'de Türk adını yaşatan bir bölge var ve ne yazık ki biz bunu yeterince bilmiyoruz. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yıl sonuna kadar 50.000 olmak için desteklerinize ihtiyacım var. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve barışla kalın. Kendinize iyi bakın.